Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Futbol 2025'te vs atıyoruz arkadaşlar. Hemen maç ayarlarını gösterelim. İşte böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen oradan çıkalım. Muhammed'in kadrosu görüyorsunuz. Ya fazla bir yenilik yok yani. Hemen maça git diyelim. Buradan da maça git diyelim. Evet arkadaşlar. 2 gündür video atamıyoruz.
2 veya daha fazlası.
Çok yoğunduk. Özür dileriz.
Evet arkadaşlar.
VS atıyoruz. Kuralları söylüyorum arkadaşlar. Muhammed önce de söylemiştim zaten, video başlamadan önce söylemiştim. Ama Muhammed de tamam falan dedi.
Sen Türkiye misin?
Tabii oğlum, ben Türkiye'yi seçtim. Evet arkadaşlar, takımımı falan değiştirdim. Kondisyon tam tamamdır. Önce bir Fernando Torres'le bunları yoracağım. Ondan sonra Michael Baba girecek. Evet arkadaşlar, hemen kuralları söylüyorum.
Git git.
Maçtan çıkmak yok.
Git git.
Kalesine dönüp kaleciyle kendi kalesine gol atmak yok.
Git git.
Ağlamak falan yok arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Git git.
Hemen
Sen yat. Yatarak oyna.
maçımıza geçelim arkadaşlar. Rahat bir yenmemiz lazım arkadaşlar. Rahat, çok rahat yeneceğiz.
Her Gravenberch var. Orta sahada geçilmez.
Arkadaşlar çok rahat yeneceğiz. Ben bundan eminim. Tiki takalarla geldiler. Yunus. Ya. Tamam.
Ya.
Messi'nin kafası kötü arkadaşlar.
Messi'nin kafası yok zaten.
Hayır var. Ama kötü vurdu.
Ama kafa vuramıyor.
Hayır kötü vurdu. Kafası var.
Kötü vuruyor daha doğrusu. Orta ki.
Van Dijk var. Tamam sensin.
Ah.
Arkadaşlar ta orta sahadan.
Arkadaşlar ilk dakikalardan atak yapıyoruz bakalım.
Ya momentum yine sendeki. Yoksa biliyorsun nasıl yeneceğim. Abo. Benim hatam olur.
Tam zevk aldı da. Ha.
Oraya vereceğini bilmiyor mu? He?
Yo belki çekecek mi?
Yok, verecek mi direkt biliyorum.
Yo belki.
Dakika 4. Böyle bir şey yok yani. Adamlar çok baskılı oynuyor.
O oldu. Tamam anladım.
Ya nasıl onlardan çıkmıyor?
Hayır. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
İlk dakikalardan bir sarı.
Ne sarısı?
İlk dakikalardan bir sarı. Gol izleteceğim ha bu arada.
Biliyorum. Vuracak. Biliyorum.
Hayır.
Oo, faul var ya.
Ya ne faul Muhammed?
Öncekinden
Faul yaptığımda da bu arada bırakmak falan yok ha. Hakem faul vermediğinde falan. Tamam mı?
Rivaldo Jones
Alamaz o.
ne sende ya? Oğlum
Merino! Ya abi sol ayakla vurdu.
acayip kötü vurdu. Acayip kötü vurdu.
Sol ayakla vurdu var ya.
Tam da acayip kötü.
Ya tamam da yani Muhammed güzel vurdu yine de. Evet arkadaşlar. Güzel vurdu yani. Muhammed kötü vurdu diyor ama yani güzel vurdu ama sol ayağına değdi. Geldi yani. Değdi değil. Pardon. Ya.
El yok.
Arkadaşlar. Futbolda el olsun bence. Fernando açtı. Messi vuramadı be. Korner.
Ya ne?
Korner lan.
Senden gidiyor ya.
Koşuyor ona. Mbappe.
O da <gasps> doğru oraya nasıl yaptı?
Lan. Arkadaşlar nasıl tuttu ya?
Bakın bak bak. Bak.
Mbappe.
Nasıl kurtarıyor oğlum?
Arkadaşlar
Orada Bale da yamuk vurmuş. Çok kötü.
zar zor. Zar zor yani. Zar zor arkadaşlar.
Hayır hayır.
Kakaris.
Uf adam.
Abi.
Kayarım.
<laughs> Ya kayma.
Kayarım, kayarım.
Bak sarı kart değilse var ya oyundan çıkarım.
Ya ne alaka ya?
Ne alaka lan? Bal gibi net goldü.
Ya ne net goldü ya?
Sert şut vursam goldü belki.
Ya hayır.
Kaleci oynatmak yok.
Tamam zaten biliyorum. Arkadaşlar ikimizin de Van Dijk'ı sarı kartlı.
Ah. Gel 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 gel. Sen yerine kanara. Oh.
Kötü pas. Değerlendirelim.
Yok değerlendiremez.
Vurduk.
Dedim.
Ya heyecanlanmıştım ya. Ama olmadı derken sakin. Kaymayacağım bir daha. Ben burada falan kayarım. Ya oraya döneceğini biliyordum. Ah.
Tamam korner.
Kornel değil abi.
Korner korner. Ya.
Eden Hazard değil. Tedavisi daha yeni sona erdi lan Messi'nin. Senin Messi. Ne yapıyor ya? Az. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu. İkisi de sarı kartlı. Gareth Bale'in kanadından oynamaya çalışacağım ya. Yani.
Vuracağım.
Çok iyi. Üstüne geldim. Lan lan. Tamam.
Ya. Ayağını çek.
Tamam çektim.
Orta açacağım.
Vur.
Vur. Messi. Olmaz olmaz. Sol ayak kötü.
Yerde sekmese.
Buraya gönderdi. Hazard indirir.
Hala 20. dakika ha.
Saka. Hazard tekrar. Oo, sakin bak sakin. Tiki takalara gelelim. Orta.
Daha sakin oğlum, sakin olun bir.
Kornel.
25. dakikada sakin. Messi'yi ortaya çekeceğim. Messi'nin kafasına oturdu.
Tamam. Jones. Vurdu.
Çok iyi.
Jones. Lan oğlum. Van Dijk. Tamam. Sakiniz bekleyin. Aa. Aa.
Aa, bu da mükemmelsin Carlos. Mükemmelsin.
Tam geri dön. Hazard.
Dönemez. Dönemezlerden. Hadi. Dönmeden.
Van Dijk.
Dönmeden. Hayır ya.
Jones.
Ya abi ya. Döndü ki. Tamam.
Ya.
Tamam.
Hayır. Kötü gönderdik. Hayır.
Ya.
Tamam.
Ronaldo 3 senin o top.
Torres! Lan kötü vurdu be. Kötü vurdu be. Oo. Abi. Çok iyisin be Kakares. Tamam. Tamam. Ya.
Lan! Offside, offside, offside.
Bomboş. Torres. Arkada. Mbappe. Lan avantajı.
Oh.
Avantaj.
Avantaj bitti, bitti.
Nasıl? Ya nasıl ya?
Tamam.
Ya. Hakemi satın alırsınız ha. Ya. Tamam. Lan oğlum Costa.
Oh.
Lan. Bizim takım helal. Git oğlum.
Gidemez.
Gider.
Leo gidemez. Bana çek.
Ne oldu?
Gönder pasını.
Kaleye dönemedik.
Bilerek dönmedim zaten. Ronald senin.
Oyuncuyu ben o tarafa doğru çektim ya. Kaleciye doğru. O yüzden dönemedim.
Doğru.
Messi şu topuk pasını yapamıyorum yani.
Harry Hazard. Çekti.
Abi.
Açtı.
Bomboş.
Bale!
Uf Costa.
Of.
Costa.
Harika taktiklerle geldik de.
Mükemmel. Ve sarı kart.
Ne alaka? Beyla mı?
Orada kaydı.
Beyla mı?
Hayır orada kaydın. Fernando Torres'e kaydın ya.
Bu Kornel.
Ne konu?
Bizim oyuncu kafa vurmuyor ki.
Hayır ama değdi.
Van Dijk kesin çok iyisin.
Abi nasıl? Oha gitti Mbappe.
Aa. Çok iyi.
Abi nasıl?
Temiz müdahale.
Ya ver ver. Faulü ver.
Yo, avantaj bitti. Of, yatırdı. Hadi. Vur.
Uy!
Lan.
Çıktı.
Korner.
Yes.
Abi. Son bir dakika kaldı.
Raya.
Baba.
Raya. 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 Raya.
Cücenin girmesine son bir dakika kaldı ona göre.
Tam buraya verecek. Beylendir. Aa, baba. Ya bal gibi, bal gibi dünyanın en kolay golü.
Gol arkadaşlar. Sonuçta attım. İlk yarı bitmeden büyük bir hata Mbappe bu hatayı değerlendiriyor. Lan! Lan!
Hazard! Hazard!
Hayır! Hayır! Hayır!
Penaltı.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ya kırmızı kart ya.
Hayır! Vurdu hoca, vurdu. Vurdu ya. Ya hoca vurdu be. Hem ben kaymadım.
Ay ne kaymadı.
Ya ben kaymadım ya. Topa kaya basmadım ya.
Yeah!
Abi ilk yarıda. Ya böyle bir ilk yarı böyle bitemez.
Yes! Yes!
Ya bu ne, bu ne? Bu nasıl pozisyon? Vuruyor ya, vuruyor ya.
İlk yarı bitti.
Ya abi bıraktım ha. Bıraktım, ilk yarı bitti diye bıraktım.
Daha 20 saniye vardı. 20 saniyede direkt şey verip defansa verip direkt sol kanada verebilirim işte. Bu
Gir lan. Bekliyorum seni. Sen istedin.
hadi.
Tamam şimdi sıçtım. Tamam. Orta saha ikili mi? Güzel. Arkadaşlar ilk yarı böyle bitemez. İkinci yarıda saplayacağız. Kale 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 sadece.
Ya, dışarı çıktı.
Ne dışarı çıktı. Gönder onu. Ver ortaya. Sakince paslaşacağız şimdi. Ya abi.
Ya geçmiyor. Tamam.
Tamam. Kafayı indir. Owen.
Uf.
Penaltı.
Ne offside.
Penaltı.
Offside.
Ya ne offside? Penaltı ya.
Yes.
Arkadaşlar ağlamıyorum. Öyle şey yapmayın yani.
Gönderdim. Geri. Hatta Messi.
Gel 5 şüpheli.
Mbappe Messi geçmiyor. Mbappe alsa bir gol olabilirdi.
Owen. Nereden geldi? Oo!
Grönberg temiz müdahale, temiz mi?
Oo!
Direkt kalktı.
Oh!
Temiz müdahale.
Oh!
Direkt kalktı çünkü.
Carlos.
Tertemiz müdahaleydi. Owen bile anladı. Temiz müdahale olduğunu.
Carlos arkadaşlar, Carlos da güzel kesti.
Van Dijk. Uf, pasa bak. Hazard. Cannavaro bal gibi müdahale.
Penaltı. Penaltı dedim işte. Kırmızı. Lan kırmızı vermiyor.
Uyarıyor. Bravo hakem.
Cannavaro sarı kartlı mı?
Yo, sarı kart değil. Hiçbir şey. Değil. Mbappe, Messi. Uf. Geçmedi. Lan çok iyisiniz. Zevaldo indir. Lan nereye indiriyorsun? Jones. Ya gol ya. Ya gol ya. Offside. Offside.
Owen.
Offside ha.
Owen.
Biliyor musun bak şimdi. Bak.
Bu mu?
Aa, ayağa geçiyor ki sade.
Hangi offside?
Sade ayağa geçiyor.
Hangi offside? Saka ayağını uzatıyor kaydığı için. Tabii ki de.
Ya.
Artık orta sahada top geçemem ki.
Geçerim.
Geçemem.
Geçerim. Geçersem 100 lira.
Tamam. Vardı. Tamam gel.
Heh, geçtim.
Ya yürü git.
Ver.
Offside.
Ne bir git.
Arkadaşlar az önce hakeme adamsın hakem diyen Muhammed hakeme şu an hakemi yani bilmiyorum, hakemi sevmiyor. Offside diyor. Ne diyor. Yürü git diyor. Temiz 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 kafasına çarptı.
Oo. Temiz bal gibi.
Bomba
Tamam hadi hadi kullan. Kullan. Aa!
Kötü vurdu, yükselen şut gitti bir de. Yükselen şutları hiç sevmiyorum.
Az kalmıştı, az kalmıştı. Az kalmıştı.
Yükselen şutları yükselen ya bir sus sus.
Az kalmıştı. Az kalmıştı, az kalmıştı. Az kalmıştı.
Yükselen şutları hiç sevmiyorum. UPMK'nın sarı kart ne alaka hoca? Ya hoca sen de iyice sattın ha maçı.
Mbappe.
Tamam tamam, kale kale kale, sıkıntı yok. Oyna direkt.
Kötü. Tamam iyi. Kötü. Tertemiz. Çok güzel. Oy çalmayacaktım lan.
Ya nereye atıyorsun be?
Nereye attın nereye? Gole bak. Oo, oo, kırmızı kart.
Sarı yok.
Ne? Ne bırakıyorsun? Uyar. Uyardı. Uyardı.
Yalan ne var ya ben sana.
Uyardı.
Yalan ne var ya. Yalan ne var ya.
Uyardı. Abi sen var ya Muhammed sen hakeme kaç lira verdin? Söyle ben de vereceğim. Bir dahakine.
Mal sanki satın aldım.
Şu an satın alırsın hakeme. Arkadan nasıl müdahale yapıyor? Arkadaşlar gördü. İkinci sarıdan kırmızı kart yemesi lazımken adam atmadı. Bizim Van Dijk yapsa onu. Gole bak.
Biliyorum çekeceğim.
Over.
Yes!
3-1 yapmak için çok iyi bir fırsattı. Ah ah. Mükemmel. Oo. Abi. Abi. Mükemmel. Tamam.
Ya niye bomba çekmiyorsun? Niye bomba çekmiyorsun? Niye bomba çekmiyorsun?
Kötü vuruyor. Kötü vuruyor. Mami sen vurmayı bilmiyor ki. Biraz daha dolduracaksın onu. Biraz daha doldurman lazım o bar denilen şey var ya. Tertemiz. Müdahale. Sakin. Kostek kendine. Zınk.
Asla geçmez kapı.
Zınk. Zınk. Çok iyisin Mehmet'i. O topuk pasını sonunda yaptın. Oy. Nasıl kestim?
Hayır. Hayır. Ya kalk ya kalk kalk.
Oh. Ya sarı sarı ne uyarması?
Hayır, ilk faali.
Hakan'ın sarısı da yoktu.
İlk faali. İlk faali.
Hakan'ın sarısı da yoktu.
Mehmet Hakan'ın
Yoktu. İlk sarısı da yoktu zaten.
Hakan'ın ilk faali.
Bakma git git git.
Hakan'ın ilk faali atamayacağım. Messi ile kullanıyor. Atamadım.
Aa! Aa!
Atamadım.
Aa!
Dedim.
Aa! Gol sandım.
Atamadım.
Gol sandım.
Atamadım.
Oo!
Ah bak şimdi atmazsa atacak şimdi bak iyi izle. Upamecano nasıl atıyor. Bak. Bak. Bak.
Net kırmızı. Kırmızı.
Ya abi yürü git ya yürü git.
İşte bu.
Yürü git abi.
İşte bu.
Adama bak. Van Dijk adamın ya arkadan bildiğin yani geliyor adamı baldırına bildiğin vuruyor. Sarı kart bile yok. İkinci sarıdan kırmızı kart bile yok. Bize gelince sarı kart. İkinci sarıdan kırmızı kart, yürü git. Roger adam değilsin. Bomboş. Çok güzel geldik. 3-1. 10 kişi olsak bile attık.
Ya yuh ya, adam havada takla açıyor ya.
Ben ikini görmedim mi?
Havada ters takla açıyor ya.
Ay Bale'i görmedin mi? Sen de zaten taçı neyi sinirleniyorsun ki?
Olabilir.
Of. Hiç tamam. Çok doldurdun. Çok doldurdun. Çok doldurma sen de. Arkadaşlar. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Oyuncu bile kalktı yani. Tertemiz müdahale çünkü. Lan bırak. Bana ne? Gol atma. Gol atma. Gol atma. Bıraktırmam ki ben bu maçı. Sonuçta 4-1 önlüyorum. Gol atmayacağım. Çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Gol atmayacağım.
Gelsene gelsene.
Al. Hop. Oy. Hop. Oy. Oh. <laughs> Kırmızı ver. Arkadaşlar yardım. Hayır, maçı bırakmak yok. Maçı bırakmak yok. Değişiklikleri yapak hele.
Yo yürü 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 yürü.
Tamam yapmadım.
Yürü. Yürü şimdi ben üstüne.
Tamam. Ben 5 tane atacağım. Şimdi bir tane daha atacağım.
Yo atamazsın, imkansız.
5 olur. Atacağım.
Atamazsın, imkansız.
İmkansızı başarırsın.
Attıramam. Attırmam. Ya.
Kalkıyor. Ya oğlum. Ya oğlum.
Yat lan aşağı, yat aşağı.
Arkadaşlar ne diyor tövbe tövbe. <laughs>
Yeter mi? Yeter. Sen de bunu gördün yani. Ver kornel.
Ya ne kadar ne? Lan Muhammed ne yapıyorsun? Kornel diyor ya. Adama bak.
Yat lan aşağı.
Tamam oğlum bak.
Hiçbir şey yok.
Uf yatırdı.
Uf yatırdı.
Ya yürü git. Nerede yatırıyor? Zık lan. Orada durmayacaktım, bitti. Atak gitti ki, atak bitti.
Yo bitmedi belki.
Atak bitti dedim.
Yo belki bitmedi.
Atak bitti dedim.
Yo belki bitmedi.
Tamam, bir adım daha ön aldı, güzel. Benim için bir fırsat daha.
Sen anca şeyde oynarsın tabi.
Neydi oyun? Ve 5'te geliyor derken. Derken gole bak. Hop. Zınk. 5'te geliyor 5. 5'te geliyor 5. 5'te geliyor. 6 mı geliyor yoksa 6 geliyor 6 mı?
Yo gelmesi imkansız, gelmesi imkansız. Kırarım onun ayağını, yat aşağı. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Penaltı! Penaltı!
Hiçbir şey yok, ağlama. Nasıl geçmiyor? Bitirsene.
Ve 6 geliyor!
Bitirsene.
6 geliyor!
Bitirsene.
6 geliyor! 6 geliyor! 6 geliyor! 6!
6 geliyor, 6. Ve maçı bıraktırıyoruz. 6-1. 6-0. Maçı bıraktırıyoruz. Şöyle ekran görüntümüzü zık alalım. Aldık. 6-0. 6-0 arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars'a geçelim.
Arkadaşlar VS değil bu arada.
VS.
Değil.
Hatta bu videoyu kapatak. Yo, hatta kapatmayın. Kapatmayın, tamam. Ya da hiç Brawl Stars oynamayın. Video bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.